Ne zaman ben o pasaport kontrolüne gelsem sırt çantam bile çok ağırdı. İlk kez toplam 70 kiloyla tek başıma yolculuk yaptım. Bu yüzden ben cam kenarına değiştirdim. Bir 3 saatlik bekleme sürecim olacaktı. Böyle bir bıçak seti aldım. Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neredeyim? Artık Kore'deyim. 5. kez Kore'ye geldim. Yolculuğum nasıl geçti? Bavullarımda neler var? Bu videoda hepsini size gösteriyor olacağım. Şimdi size önce bir valizlerimi göstereyim. Bavullarımı hiç toplamadım çünkü bu videoyu çekmeyi bekliyordum. Gördüğünüz gibi inanılmaz dağınık. Burada kıyafetler, çantalar falan filan var. Onlara hiç girmeyeceğim. Onları daha sonra toparlayacağım. Varlığını unuttuğum ayakkabılarım, çantalarım. Artık bu yeni taşındığımız evde daha fazla alanımız olduğu için olabildiğince kıyafetlerimi getirmek istedim. Bunun dışında sırt çantamda elektronikler var. İşte kamera, mikrofon, o da çok ağır geldi. Burada yiyecekler, abur cuburlar var. İşte bakliyatlar, ilaçlar, aklınıza gelebilecek her neyse. Sadece Türk kahvesi yarım kilo geldi, öyle söyleyeyim. Burada da bazı getirdiğim mutfak araç gereçleri var. Çeyizlik şeyler var. Türkiye'den beğenip aldığım şeyler. Bu yüzden ekstra bir büyük valiz satın aldım. Yine hediyeler var. Tabaklar, çanaklar, fincanlar vesaire. Yine eşyalarım, çantalarım, ayakkabılarım, yağmurluklar. Burada da hediyeler ve duty free alışverişim var. Bunu sağ olsun Dongyu Türkiye'ye geldiğinde ona vermiştim. Yaklaşık 6-7 kilo. Sevgili takipçimin bana hediye etmiş olduğu, düğün hediyesi olarak göndermiş olduğu kök boya kilimimiz var. Şu anda koltuğumuz yok, televizyonumuz yok, hiçbir şeyimiz yok. Salonu dekore edeceğim zaman bunu da severek kullanacağım. Türk kahvesi makinesi aldık. Çok araştırdım. Bazı markaları, bu arada hiçbiri reklam veya işbirliği değil. Türkiye'deyken hangisini alayım diye en sonunda bunda karar kıldım. 3 kişiye kadar Türk kahvesi yapabiliyorsunuz. Biz Türkiye'de yapıp denedik. Gayet de güzeldi köpüğü vesaire. Umarım hep böyle <laughs> devam eder. Şimdilik memnunum. Bir de böyle bir tost makinesi aldım. Aslında bizde ekmek kızartma makinesi var Philips'in. Çok da memnunuz. Ama böyle bir hem ızgara yapabileceğim hem de normal tost yapabileceğim bir şey istiyordum. Bunu da yine Arçelik'ten aldım. Henüz kullanmadım. Umarım memnun kalırım bundan da. Şimdi sizi birazcık yükseğe alacağım. Bu açı nasıl oldu emin değilim ama gayet güzel görünüyor sanki. Benim Kore'ye 5. gelişim. Daha önce gönüllülükle geldim, turist olarak geldim, öğrenci olarak geldim ve şimdi de evlilik vizesiyle Kore'ye giriş yapmış bulunmaktayım.
Bu vizelerle ilgili, Kore'de evlilikle ilgili ayrıntılı bir video çekeceğim. Artık Kore'deyim. Birazcık zamana ihtiyacım var çünkü hala saat farkından dolayı jet lag'ı hissediyorum. Dün gece 5'e kadar uyuyamadım. Böyle <laughs> biraz düzenim şaşmış durumda. Şu anda da zaten saat 5'e geliyor ve daha yeni kamera karşısına geçebildim. Kore'ye ilk geldiğimde de Korean Air ile uçmuştum. Kore Hava Yolları ile uçmuştum ve tek hatırladığım şey yemekleri çok güzeldi. Oldukça konforlu bir uçuş gerçekleşmişti. Bir Korece hocam vardı ve onun Kore Hava Yolları'nda bir tanıdığı vardı. Onun sayesinde ücretsiz valiz hakkı falan almıştım. Hatta böyle bayağı güzel bir deneyim olmuştu benim için. Birazcık da indirim almıştım öğrenci olduğum için. Böyle bayağı güzel geçmişti 2018'de yaptığım yolculuk. Şimdi yıllar sonra o zamanlar bana sorsalardı, aa işte Koreli biriyle evleneceksin, işte evlilik vizesiyle tekrar Kore Hava Yolları ile gideceksin deseler gerçekten hiç inanmazdım. Çünkü o zamanlar böyle serseri gibi takılıyordum. O yüzden böyle çok farklı hislerle Kore Hava Yolları deneyimine doğru gittim bu sefer. İstanbul Havalimanı'na gittik önce annem ve babamla. Orada bayağı bir check-in sırası vardı. Tabii ki de %90 herkes Koreliydi. Sıraya girdik. Benim tek endişem valizlerdi. Çünkü normalde 23 kilo valiz sınırınız var büyük valiz için. Kabin bagajı için de 10 kilo bir sınırınız var. Ama benim kabin bagajı 11,5 kilo geliyordu. Diğer büyük valizler de 24 kilo geliyordu. Sırt çantam da en az bir 10 kiloydu ve onu tartmaya vermedim bile. Çünkü içinde bilgisayarlar, elektronikler, kamera, mikrofon, bir sürü şeyler vardı. Dosyalar, mosyalar, işte eski pasaportlarım, her şeyimi götürüyorum böyle tam takır şekilde. Çünkü ne zaman ben o pasaport kontrolüne gelsem, Kore'de olsa böyle hep temkinli oluyorum ve bir sürü evrak, bir sürü dosya vesaire götürüyor oluyorum. Bu konuda çok garanticiyim. Nereye seyahat edersem edeyim böyle genellikle kapıda reddedilme ya da işte sorun yaşama gibi benim endişelerim oluyor. O yüzden sırt çantam bile çok ağırdı. İlk kez toplam 70 kiloyla tek başıma yolculuk yaptım. Biliyorsunuz Avustralya'da 7 ay yaşarken orada da bir 40-45 kiloyla Kore'ye gelmiştim. Sonuçta sırtımda taşımıyorum ama onları arabaya yüklemek bile ya da insanlardan yardım rica etmek bile bir mesele haline dönüyor. O yüzden ben de gerçekten çok stresliydim. Bu stresimi de anneme babama yansıtmış oldum maalesef. Yine de birçok şeyi sığdıramadığımız için ayrı bir de koli yaptık. Bu kolinin içine yine annemin bana geçmişten aldığı, işte kızım götürmezsen kendimi kötü hissederim falan dediği için işte bir takım nevresimler, beğendiğim havlular, banyo havluları, el havluları vesaire vardı. Çoğu böyle dantelli dantelli şeyler, böyle annem çok eskiden çeyiz niyetine yapmış ama çoğunu maalesef Beğenmediğim için alamadım. Böyle bir iki tane tek tük böyle sade şeyleri beğendim ve onu kırmamak adına da oraya getirmek istiyordum. Ona keza benim 5 kilo sadece kitaplarım, favori kitaplarımı buraya getirmek istiyordum. Kitaplarım sadece 5 kilo geldi. Onları koyduk. Onun dışında arkadaşlarımın bana aldığı bazı hediyeler vardı. Onları koyduk. Kışlık karbotlarım vardı. Biliyorsunuz Kore'de kış bayağı bir hazin geçiyor. Yani böyle çok soğuk oluyor burası. Eksi 20'leri falan görüyoruz. O yüzden karbotlarımı da istedim. Böyle varlığını unuttuğum kışlık kıyafetlerim, onları vesaire de koyduk ve 20 kiloluk da bir valiz yaptık. Onu da PTT ile göndereceğiz. Bu arada sorduğum kadarıyla 20 kiloluk bir valiz için PTT ile Kore'ye gönderdiğinizde yaklaşık bir ayda geliyormuş. Yaklaşık 6000 lira gibi bir ödeme çıkıyormuş. Bilginiz olsun. Eğer ki Kore'ye böyle tam olarak taşınacaksanız bunları belki bilmenizde fayda vardır. Onun dışında İstanbul Havalimanı'na geri dönelim. Check-in sırasına girdik. Kore Hava Yolları'nın çalışanları yer hizmetlerinde olur sanıyordum ama öyle değildi. Çelebi yer hizmetleri, yani normal İstanbul Havalimanı'nın çalışanları orada bize yardımcı oldular ve hani 1-2 kiloyu falan asla takmadılar. Bize ekstra bir ödeme çıkmadı ama web sitelerinde 24 kiloyla 32 kilogram arasında gelirse eğer valiziniz yaklaşık bir 100 dolar kadar ekstra para isteniyor. Bilginiz olsun. Siz yine de sınırı aşmamaya çalışın derim. Hani 1-2 kiloyu belki tolere edebiliyorlar. Tabii ki kişisel bir şey bu da. Ama onun dışında çok yolcu vesaire varsa belki ödeme isteyebilirler sizden. Ben ekstra valiz almanızı tavsiye ederim. Çünkü Kore'ye gelirken de gelenler genellikle çok fazla alışveriş yapıyorlar Kore'de. İşte elektronikler, ayakkabılar, uluslararası markalar vesaire Türkiye'ye göre çok çok daha uygun fiyata geldiği için ekstra valiz alırsanız sizin için çok daha iyi olur bence. Bu arada yer hizmetleri çalışanları gayet naziklerdi, çok yardımcı oldular. Örneğin ben uzun yolculuklarda böyle 10,5 saat sürecek olan bir yolculukta koridor tarafında oturmayı tercih ediyorum genellikle. Çünkü işte kalkıp biraz yürüyüş yapmak ya da işte lavaboya vesaire gitmek daha kolay oluyor kimseyi rahatsız etmeden ve bir bacağınızı da böyle dışarı doğru, koridora doğru vesaire uzatabiliyorsunuz ya da işte bağdaş vesaire kurabiliyorsunuz. Ama benim seçtiğim koridor tarafındaki koltukta bebekli bir anne varmış. İsterseniz değiştirebiliriz dediler. Hani gürültü vesaire olup olabileceği için. Bu yüzden ben cam kenarına değiştirdim. Bir nebze bir tarafa doğru yaslanabildim en azından. Zaten uzun yolculuklarda, herhangi bir yolculukta uyumam mümkün olmadığı için bu konuda birazcık zorlanıyorum. Genelde film izliyorum, oyun oynuyorum, kitap okuyorum gibi geçiyor. Bu arada ben her şeyi böyle detaylı anlatmayı çok seviyorum. Arkadaşlarıma vesaire de çok detaylı anlatıyorum. Belki biraz böyle dikkat eksikliğim olduğundandır ama Dikkatim çok çabuk dağılıyor. Bunun için yapabileceğim hiçbir şey yok. Bundan rahatsız oluyorsanız videodan çıkabilirsiniz. Bazen bu yüzden videolarımın az izlendiğini <laughs> düşünüyorum. Acaba çok mu detaylara giriyorum diye. Böyle abuk subuk şeylerde detaylar verdiğim için galiba insanlar biraz sıkılıyorlar. İnsanlar birazcık daha böyle entrika arıyorlar YouTube videolarında. O entrikayı da bende bulamadıkları için galiba videolarım az izleniyor. Abla videoların neden az izleniyor, seni çok seviyoruz falan diyorsunuz ama bence bu yüzden. Hani benim gibi düşünen, benim gibi olan insanlara hitap etmekte zor açıkçası. O niş kitleyi bulmak, o hedef kitleye videoların ulaşması hiç kolay değil. Ben hala bazen sorguluyorum. Allah Allah, hani ben hala YouTube yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Ben şu anda ne yapıyorum? Kime ne anlatıyorum falan diye. Gerçekten kendimi çok sorguluyorum. Çünkü YouTube'dan çok büyük bir para kazanmıyorum. Benim için hobi gibi bir şey. Elimden geldiğince düzenli yapmaya çalışıyorum ama bazen gerçekten o seyirden ayrılıyorum. Disiplinli bir şekilde ilerlesem de istediğim o karşılığı alamıyorum gibi hissettiriyor. Daha kısa videolara birazcık ağırlık vereceğim gibi görünüyor. Tabii ki de buraya da devam edeceğim. Ama TikTok'ta ya da Instagram'da beni takip etmek isterseniz yine Gizem Zeval yazarak ulaşabilirsiniz. Orada da bam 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 İstanbul, Türkiye deneyimlerimi paylaşacağım. Oralardan böyle bir 3 dakikalık kısa videolar gelecek. Ve göreceğiz, bakacağız. Umarım daha fazla sponsor ve işbirliği gelir. Uzun süredir gelmiyor biliyorsunuz ki. <laughs> Buradan sponsorlara sesleniyorum, bana sponsor olun diye. Ay keşke Türk Hava Yolları falan sponsor olsa değil mi? Ay deliririm. Bu videodan sonra düşünsenize Türk Hava Yolları bana sponsor oluyormuş, gidiyormuşum falan, geziyormuşum. Manyak olurdu. Bu arada çok gezmeyi özledim. Kore'de gitmek istediğim bir sürü şehir var. Daha önce hiç gitmediğim, yemek istediğim bir sürü yemek var. Deneyimlemek istediğim yerler var. Kafeler, restoranlar, eğlence alanlarında biliyorsunuz ki Kore çok profesyonel. Böyle bayağı bir eğlenmek istiyorum iş bulana kadar. <laughs> Onlara da geleceğim. Bir sonraki videoda anlatacağım. Bu video çok uzun olmasın. Bu arada ben İstanbul Havalimanı'na hala alışamadım arkadaşlar. Hani böyle bana çok büyük geliyor İstanbul Havalimanı. Zaten yani kapınıza ulaşana kadar pert oluyorsunuz gibi bir şey. O yüzden böyle bir tık zorlandım diyebilirim. Bir de 3 saat erken gidiyorsunuz. 10,5 saatlik yolculuğun ardından ben Incheon Havalimanı'na vardım. Bir 3 saatlik bekleme sürecim olacaktı. Çünkü bu sefer KTX yani hızlı trenle değil, Busan'a uçakla aktarma yaptım. Transfer kısmından direkt ilerleyip, yani pasaport kontrolüne hiç girmeyip direkt transfer kısmından ilerleyip güvenlikten geçiyorsunuz. Yine sırt çantanızı, işte bilgisayarınızı, kameralarınızı falan ayrıca çıkartmanız gerekiyor.
Transfer kısmından direkt Incheon'daki hatlara bağlandım ve oradaki hatlardan kapımı buldum. Kapımda beklemeye başladım. Yaklaşık bir 3 saat vaktim vardı. O yüzden rahatça koltuklarda uzanabildim. Kulaklığımı taktım. Zaten noise cancellation var. Orada işte ses gürültü engelleyici bir fonksiyonu var kulaklığımın. Onu kullandım ve birazcık şekerleme yapabildim. Orada rahatça uzandım, dinlendim. Ve galiba hızlı trene böyle koştur koştur o koca valizlerle gitmektense böyle gitmek birazcık daha konforlu geldi bana. Tabii ki de bir tık daha pahalı ama yani 70 kilo valizim olduğunu düşünürse başka da bir çarem yoktu bu sefer. Bir saatlik bir uçak yolculuğuyla da Gimhae Havalimanı'na vardım. Korelim beni karşıladı. Hemen böyle bir sarıldık, hasret giderdik. Sonrasında artık 2 aydır birbirimizi görmüyorduk. En son Türkiye'de bir tatil yapmıştık. Oradaki tatilimizi de vlogladım. Kaçırdıysanız izleyebilirsiniz. Hem İstanbul'da hem Fethiye'de çok güzel vakit geçirdik. 2 ay sonra Korelimle kavuştuk. Hemen bir araç kiralayıp havalimanından bizim evde yine 1 saat sürüyor. Yani toplamda 18,5 saatlik <laughs> yolculuğun ardından artık evimdeyim. Evimi çok özlemişim. Gerçekten bomboş da olsa, şu anda bir sürü eksiğimiz de olsa insanın evi gibi, kendi yaşam alanı gibi yok. İstanbul macerası 3 ay bana yetti diyebilirim. Bir daha 3 ay gider miyim emin değilim. Alanım olursa neden olmasın. Gerçekten belli bir yaştan sonra aile evine dönmek bir tık zor oluyormuş. Evet, sohbet kısmı bittiyse ben şimdi size neler aldım Türkiye'den onları tek tek gösteriyorum. Öncelikle böyle bir bıçak seti aldım. Soyacağı var, bıçakları var. Yine böyle farklı bir soyacağı var. Bunlar böyle. Bu arada hiçbiri reklam değil. Hepsini Trendyol'dan aldım. Trendyol'dan çok fazla alışveriş yaptığım için Trendyol Pass diye bir şey varmış. Ondan satın aldım. Onu satın alınca kargo ücreti ödemiyorsunuz. Galiba 10 tane geçiş hakkı veriyor size. Böyle üçlü kek kalıbı setleri aldım. Yakında fırın alacağım. Fırın araştırmalarım hala sürüyor. Ekmek vesaire de yapabilirim bunda. Böyle klasik bir kek kalıbı ve böyle kelepçeli mi diyorlar. Böyle çeyiz videoları bana çok cringe gelirdi ama bak ne oldum demeyeceksin. <laughs> Ama yani insanın ihtiyacı oluyor bunlara. Ne yapabilirim? Siz de benim arkadaşım olduğunuz için size göstermek istedim. Bunun dışında böyle handcraft kaşık seti aldım. Tahta kaşık seti. Şey geldi aklıma. Kaşıkla oynayan kız vardı ya. Çal kardeşlik. Ne diyordu? <laughs> Ne diyordu ya? Keklik türküsünü bilin mi? Ceviz ağacından yapılma, bayağı kaliteli duruyorlar. Umarım beni memnun bırakır. Bunun dışında böyle bir merdane aldım. Bunu da yine aynı satıcıdan aldım. Yine ceviz ağacından. Bir de böyle bir şey.
Böyle bir bal aparatı <laughs> hediye etmişler. Onlara da teşekkür ediyorum. Tabii ki de çatal, bıçak, kaşık seti Instagram'da paylaşmıştım. 12 kişilik bir set aldım ama buraya 6 tanelerini getirebildim. Çünkü çok ağır bunlar arkadaşlar. 7-8 kilo ve hiçbir şekilde olduramadım. Seneye gittiğimde kalan 6 tanesini getireceğim. Böyle çok ince ve çok zarif duruyorlar. Modelini vesaire de çok beğendim. Sadece bulaşık makineniz varsa belki çok ince oldukları için aşağı kayabilirler. Belki bir aparat vesaire koymanız gerekebilir. Onun dışında kullanan herkes çok memnun. Teyzem 30 senedir kullanıyormuş neredeyse, çok memnun. Başka evli bir arkadaşım var, o da 5-6 senedir kullanıyormuş, çok memnun. Gerçekten kötü pek bir şey duymadım çatal bıçak takımları konusunda. Bir tık pahalı ama ömürlük olsun diye aldım gitti. Onun dışında böyle keselerden aldım. Bu keselere meyve sebzeleri yıkayıp kurutup onları bunlarda muhafaza edeceğim. Ben aslında Ikea'dan almıştım 2-3 tane ama Ikea'da birazcık daha pahalı. Bunlar hem %100 pamuk hem de daha uygun fiyatlıydı ve çok ağırlık yapmayan da bir şey. O yüzden Türkiye'den aldım. Orada Zara Home, H&M Home gibi mağazaları fiziksel olarak görmeniz çok zor. Genellikle online olarak var. Ben de Türkiye'de çok yaygın olduğunu fark edince bol bol bu mağazaları gezdim ve çok ağırlık yapmayan böyle bir şey aldım. Bunlara table mat diyorlar galiba. Placemat diyorlar. Böyle bir şey aldım dörtlü. Bu arada fotoğraflarını çektiğim ve buradan online olarak satın alacağım şeyler de var. Onları da IKEA alışverişleriyle beraber yapmayı düşünüyorum. Duyduğuma göre Zara Home sadece Seul'de varmış fiziksel olarak mağazası ama tam olarak nerede bilmiyorum. Biz zaten Busan'da yaşıyoruz. Hani oradan buraya taşır mıyız sanmıyorum. Sadece işte Türkiye'de fiziksel olarak görüp beğendiğim şeylerin fotoğraflarını çektim. Kore'de online olarak bulursam onları satın alacağım. Burada kırılmasın diye her şeyi böyle pat patlara sardık. Buna rağmen valizleri verirken içinde kırılacak eşyaları olduğunu söyledik. Fakat bir tane arkadaşımın hediyesi maalesef kırılmış. Pat pata sarsak da kırılmış. Nasıl olmuş hiç bilmiyorum. Çerezlik gibi bir şeydi. İki taneydi. Bir tanesi kırılmış, bir tanesi duruyor sağlam. Ama setlerden kırılanlar olsaydı gerçekten çok üzülürdüm. Böyle kuzenimin hediyesi bence çok şık, aşırı güzel. Çok beğendim. Severek kullanacağım. Zaten her gün Türk kahvesi içiyorum. Ailem, arkadaşlarım Busan'a geldiklerinde de böyle keyifle oturup içeriz diye düşündüm. Annem, babam, kardeşim neredeyse hepsi sigara kullanıyorlar. Geldiklerinde Kore'de <laughs> olmayan bir şeydi. O yüzden evime geldikleri zaman rahat etsinler istedim. Böyle bir küllük aldım. Bunları da Paşabahçe'den klasik bir Küllük. Bunları da sigara içecekleri zaman onlara veririm dedim. Annemler Kore'ye geldiklerinde bayağı bir zeytinyağı ürünleriyle gelmişlerdi. Hem Korelimin ailesine verdiler hem de bana ayırdıkları bazı şeyler vardı. O yüzden zeytinyağını aslında getirmek istiyordum ama çok ağır olduğu için onu çıkartmak zorunda kaldım. Bari zeytin çiçeği kolonyası <laughs> kalsın dedim. Böyle bir kolonya getirdim. Bu arada Kore'deki İtalyan markası olan zeytinyağları da hiç fena değil. Zeytinler de hiç fena değil. İtalyan ürünleri satan reyonlara bakabilirsiniz. Arpa şehriye, zeytinyağı ve yeşil zeytin konusunda çok iyiler. Oralardan alışveriş yapabilirsiniz. Ben bu nedenle zeytinyağı, arpa şehriye getirmedim. Bunları her yerde görmüşsünüzdür. Bunlar galiba yeni gelin itemi gibi bir şey. <laughs> Biri zeytinyağlık, biri ayçiçek yağı koymak için böyle yağlıklar. Böyle altlığı var. Mutfağımı, evimi çok güzel bir şekilde dekore etmek istiyorum. İçime sinecek şekilde. Daha sonrasında ev turu yapacağım. Size bahsettiğim çerezlik. Diğer teki maalesef kırıldı. Artık bununla idare edeceğim. Klasik rakı bardaklarından aldım. 4 tane de böyle tasarım bardaklardan aldım. Behiç Akın imzalı rakı bardakları Paşabahçe'den aldım. Bu da yine arkadaşımın hediyesi. O Paşabahçe'den bana bir hediye çeki göndermişti. Bu rakı bardakları onun hediyesi. Ona da çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında bu da yine başka bir arkadaşımın hediyesi. Yine bir kahve bardağı. Bunları Feriköy Antika Pazarı'ndan aldım. Aşırı tatlılar. Bu arada Feriköy Antika Pazarı İstanbul'da çok meşhur olan bir antika pazar. Ve çok seviyorum ben orayı. Bunları böyle 30 liraya aldım. O kadar tatlılar ki. Çok güzeller. Böyle bunları, bibloları biliyorsunuz çok seviyorum, figürleri ve bibloları. Bunları çalışma odama koyacağım. Bunlar da yine bir başka kuzenimin hediyeleri. El yapımı gözlük kılıfı ve böyle bir çanta. Bunlar keçe diyorlar galiba. Bunları da severek kullanacağız. O kadar çok hediye aldım ki hani hem after party zamanı altın ya da para desteği yapanlar olsun hem de böyle ev hediyesi alanlar olsun. Gerçekten çok teşekkür ediyorum herkese. Hani düğün yapmadığım için böyle beklentilerim asla yoktu ama düşünmeniz bile yetiyor. Çok teşekkür ediyorum. Türk şaraplarını biliyorsunuz ki çok seviyorum. O yüzden böyle bir Türk şarabı aldım. Beyaz şarap. Ben Avustralya'dayken çok öneriyordum oradaki müşterilerime. Çok da severek içiyorlardı. Bunun da bardağını buldum. Böyle. <laughs> Çok tatlış bence. Böyle bayağı bir ilaç var. Hepsi böyle seyahate dair ilaçlar. İşte ishal ilacı, grip ilacı, vitamin, soğuk algınlığı vesaire. Tuz buz olmasın diye petibör. Bunu da yine böyle patpatlara sardık, bantladık falan. Petibörle de bisküvi pastası falan yapıyorum. Hatta puding de aldım. Burada da puding var, baharatlar var, işte zerdeçal, isot biber.
Kabartma tozu, vanilin, maya, bütün hamur işine dair şeyler, ne derler, pudra şekeri. Bir keresinde pudra şekeri bulamadım diye Kore'de kriz geçirmiştim. Böyle uzun süre yaşadığınız zaman o kadar saçma şeyler canınız istiyor ki belki de erişemediğiniz içindir, bilmiyorum. Ama ben olabildiğince her şeyi almaya çalıştım. Hatta irmik almıştım, mercimek almıştım, işte arpa şehriye almıştım ama sonra bunları Kore'de bulabileceğimi gördüm. Göçmen Kadınlar grubumuz var. Oraya çok rahat bir şekilde sorabiliyorum. Oradaki arkadaşlar sağ olsun yardımcı oldular. Bazı yabancı marketlerinden online olarak erişebiliyormuşuz. Bu yüzden onları çıkarttım. Çünkü onlar da yani irmik yarım kilo, arpa şehriye yarım kilo. Bunun dışında Korelimle bana böyle favori tuzlu cipslerim. Kore'de maalesef cipslerin çoğu tatlı. O yüzden cips getirdim. Kore'deki nohutlar bayağı bir tatsız. O yüzden 1 kilo böyle bir nohut getirdim. Kore'deki beyaz fasulyelerin de tadı bir garip. O yüzden böyle bir beyaz fasulye getirdim. Köfte harcı, yine bir kutu baharat ve hamur işi şeyleri, hatta karanfil bile almışım. Karbonat bile almışım. Burada da bisküviler ve abur cuburlar. Bir de böyle cam pipetlerden almıştım. Bunlar Kore'de çok yaygın değil ya da ben rastlamadım. Bunlardan aldım. Kore'deki siyah çaylar da bir garip. O yüzden böyle siyah çay getirdim. Demleme çay da almıştım ama meğersem evde varmış. O yüzden onu anneme bıraktım. Kahveci Mehmet Efendi'den taze kahve çektirdim. Türk kahvesi yarım kilo. Yine kimyon, pul biber, kekik, kakao, bir sürü ıvır zıvır. Bu saç ürününü çok övmüşlerdi. Çok merak ettim. O yüzden böyle bir saç köpüğü aldım. Bu Otacı'nın gül suyunu çok beğenerek kullandım. Koreliler Türkiye'ye gittiklerinde genellikle gül yağı, gül suyu gibi şeyler satın alıyorlarmış. O yüzden ben de buradaki arkadaşlarıma Türkiye'deki güllerin ne kadar premium olduğunu <laughs> göstermek adına birazcık böyle bir şeyler almak istedim. Otacı'nın bu gül suyunu tonik gibi kullanıyorum ben. Cilt bakımından önce yüzümü ferahlatması için gün içinde de sıkıyorum. Çok tatlı ve böyle çantaya falan da atıp çıkabileceğiniz şeyler. Bunları arkadaşlarıma getirdim. Yine zeytinyağı, sabunu, bunları da havluların arasına falan koymak için kullanırım diye düşünüyorum. Güzel, çok aşırı güzel kokuyor çünkü. Böyle ufak bir parfümlük aldım. Parfümün hepsini taşımak istemezsem buraya koyup seyahatlerde götürebilirim diye. Çok akıllıca bence. Korelime şöyle İstanbul temalı tatlış bir kupa aldım. Aşırı beğendi kupasını. Görünce çok mutlu oldu. Flex Studio'dan şöyle bir Tasarım tişört aldım. Böyle tasarım tişörtler yapıyor. Bu arada bu X large gayet güzel oldu, tam oldu diyebilirim. Üstünde böyle bir <laughs> balık işlemesi var. Çok tatlı bence. Sanırım gelirin bir kısmı da pandalara bağışlanıyor. Bundan aldım. Bunu da çok severek giyeceğini söyledi. İstanbul temalı böyle bir kupa aldım. Bunu Duty Free'den Donggyu'nun babasına aldım. Bu da çok tatlış. Böyle dokunduğum zaman bile kalitesini anlayabiliyorum. Çok güzel. Böyle Antep fıstıkları aldım. Geçen sefer de Antep fıstığı göndermiştik. Çok beğenmişlerdi. Bu arada gönül isterdi ki gideyim güzel sağlam kuru yemişçilerden taze Antep fıstıkları alayım ama Kore maalesef sadece süpermarketlerde satılan Antep fıstıklarını kabul ediyormuş. Böyle dışarıdan kuru yemiş vesaire sıkıntı olabiliyormuş. Yani bir tık riskliydi. Bir de ben bunların haricinde işte kahvaltılık zeytin, sucuk, tulum peyniri, beyaz peynir falan da getiriyorum ama böyle korka korka getiriyorum. O yüzden bir cesaret edemedim. Korelimin eniştesi Lay's'in cipslerine bayılıyor. Yoğurt ve mevsim yeşillikli cips de Lay's'in Korelimin damak zevkine çok uymuştu. Onların damak zevki de çok benziyor. O yüzden böyle bize özgü bir cips almak istedim. Korelimin annesine ve ablasına da yine gül suyu aldım ama bunları Sephora'dan aldım. Gülşah markasının birazcık bir tık premium bir şeyler almak istedim. O Otacı'nınkisi drugstore gibi düşünebilirsiniz. Gülşah'ınkisi birazcık daha böyle premium ama yine de Türkiye'de üretildiği için aşırı da pahalı olmayan bir şey. Yani sanırım tanesini 400 lira gibi bir şeye aldım. Ve %100 doğal gül suyundan tonikler bunlar. Bunları da ablasına ve annesine hediye edeceğim. Duty Free'den şöyle bir Beylerbeyi göbek rakı aldım. Çünkü rakı içmeyi seviyorum. Arkadaşlarımla toplaşıp böyle birazcık rakı içeriz dedim. Kinder sürpriz yumurta ve Tofi çikolatasından aldım. Bunları da çok seviyorum. Görünce dayanamadım. Bu markanın body mistleri biliyorsunuz viral olmuştu. Şu 62 numarayı çok beğendim. Bir de pembeli vardı. Onun hangi numara olduğunu unuttum. O da efsane kokuyordu. Bunu kullandıktan sonra onu almayı düşünüyorum. Yakında Korelim Amerika'ya gidecek iş gezisi için. Ondan sipariş vermeyi düşünüyorum. Bunun da kokusunu aşırı beğendim. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. Çok güzel kokuyor. Bu arada Duty Free'de vergisiz alıyorsunuz ama hani çok büyük bir fark olmuyor. Sanırım orada verdikleri kira bedelinden dolayı bir tık ucuza geliyor ama yarı yarıya kadar gibi bir durum söz konusu değil. Ama bir tık ucuza geliyor. Bu Nuxe'ün bronzlaştırıcı yağından aldım. Bunu da çok merak ediyordum. Çok övülen bir üründü. Ben de bu tarz böyle bronz görüntüleri çok seviyorum. O yüzden bir tane bundan aldım. Bu arada bu markalar Kore'de yok.
olsa da bu ürünleri yok. O yüzden Türkiye'de görünce alıyorum. Çünkü Asya pazarında bu tarz şeyleri pazarlayamıyorlar genellikle. Bir diğeri de MAC'in Teddy göz kalemiydi. Bunu da hiçbir şekilde stoklarda bulamıyordum. Ne Türkiye'de ne Avustralya'da ne de Kore'de. Duty Free'de de bir tane kalmıştı. O yüzden aldım. Kahverengi gözlere çok yakıştığını düşünüyorum. Kahverengi göz kalemi aldım. Bu videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı okumak beni çok mutlu ediyor. İsterseniz Instagram ve TikTok profillerime de göz atabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.